Merhaba arkadaşlar, bugün pazartesi, Mart'ın ilk haftası. Sizlere bugün video çektik. Neyi çektik arkadaşlar? Devir Daim'la bir de Volvo S40'ı yayınlayacağız bu hafta. Arkadaşlar çok önemli bir konuya değinmek istiyorum. Burada sizlere elimden geldiği kadar tek başıma olduğum için videoları arada çekiyorum veya telefona yorumlara bakamıyorum. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Birkaç arkadaşımız demiş ki yorumda, abi niye tek başına çalışıyorsun? Biz bu işe eleman arıyoruz, bulamıyoruz. Eleman yetişmiyor. Elimde iki tane çırağımız var, onları yetiştiriyoruz. Ama biz de usta istiyoruz ama usta da yok. Çünkü bu işi ben yıllardır yapıyorum. 38 yaşındayım ben. Bu işi yani son nesil biziz yani. Bu işi yapacak işte elim yağ olmasın, <laughs> ailemin dökülmesin diye espri olsun biraz da. Böyle benim elim nasırlı, komple nasırlı yani. Yani kolay ekmek varsa bize de söylen de biz de yapalım. Yorucu bir tempo, yaşlandık. 6 yıl oldu bu iş yeri işletmeye arkadaşlar. Sizlere amatör videolar çekiyorum. Elimden bu kadar geliyor. Yani buradan eleştiri yaparken bir insanları bir düşünün, bakın. Ona göre eleştiri yapın. Yani bunları sizlere söylemek istedim. 14.000 abone doğru yaklaşıyoruz. Tüm değerli takipçilerimden Allah razı olsun, iş rast gelsin. Elimizden geldiği kadar sizlere aralı kısalı videolar çekmeyi düşünüyorum. Yani yapacağız. Varsa çevrenizde Bağcılar tarafında bu işi öğrenecek, devlet destekli okula da gönderiyoruz. Böyle bir akrabanız 17-18 yaşlarında gençleri bu işi öğretmemiz lazım. Çünkü ben yapsam yapsam 5 sene 6 sene yaparız. Böyle arkadaşlar videomuzu izleyelim. Videomuzda devir dalgalanması var hararette. Bir bakalım. Kısa bir video oldu ama izlemenizi tavsiye ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Görüşmek üzere. Selamünaleyküm, hayırlı haftalar arkadaşlar. Bu haftaki konumuz ne? Yolda giderken hararet 110'a geliyor, gidiyor, düşüyor. Bununla alakalı kardeşimiz uzun yoldan geldi, Manisa'dan. 45 plaka. Uzun yolda neler yaşadın?
Abi hararet yükseldi.
Tamam.
Bayağı bir gidip geliyordu. En son yanık kokuları geldi. Rölantide yolun kenarına çektim.
Aynen. Şimdi aracımızdaki arızayı gösteren abimize çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Kendisi takipçimiz. Ta oradan uzun yolda kalmamak için yavaş yavaş gel abi dedik. Aracı söktük. Aracımızda ne çıktı bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar aracımız Manisa plakalı. Aracımızda bakın turbo yok. Bu araçta Astra J 1.4 turbo 140 beygir değil arkadaşlar. Normal 105 beygirlik aracımız arkadaşlar. Burada aracımız aynı blok, aynı şey. Burada size olayı göstereceğim arkadaşlar. Evet görün bakın devir daim ne hale gelmiş. Devir daimimiz kırılmış. Burada zamanla oluşan su devir daimi yapmadığı için bu yüzden orada hararet yükselmesi çıkmaktadır. Bu şekilde bu markada buralarda çatlıyor. Orijinalinde de çatlıyor. Biz bu markayı tercih ediyoruz. Uygun ve hem müşterinin cebi daha rahat olsun, daha iyi olsun diye bu markayı da kullanabilirsiniz. Aracımızda devir daimimizi bu şekilde takıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde buraya bakın. Bu kısma bakın. Bu plastik tarafa bakın. Burada su dolaşımı rahat olmadığı için araç hararet yükseliyor. Harareti 90'a kadar geçiyor. Çünkü burada rahat termostattan çıkış olmadığı için bakın şu tarafları görüyorsunuz. Yani ki eline bilene kırılabilir. Bu şekilde aracımızın temizliğini yapacağız. Montajını yapacağız. Bakalım havasını da buradan alınıyor arkadaşlar. Göstereyim size bu tornavidayla buradan. Şimdi temizliğini yapıp montajını yapacağız. Bir çalıştıralım. Evet arkadaşlar bu marka kayışı taktık. Devir daimi oturtturduk yerine. Termostatımızı, devir daimimizi yeniledik. Aracımızın hava alacağız. Tak İbrahim kafayı. Bu gördüğün şekilde suyumuzu taktık. Suyumuzu koyacağız. Bu aracımızda yağ soğutucusu yok. Merak eden arkadaşlar. Opel Astra J 1.4 turbo bakın bu aracımızda yok. Turbo olmadığı için yağ soğutucusu yok. Opel Corsa C ile D ile aynı arkadaşlar motor. Aracımız Opel Astra J.